Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere tülbentlerimize yakışacak oldukça güzel ve kolay bir model, boncuklu tığ oyası modeli paylaşacağım. Modelin tek sırada biten bir model ve bu boncuklarımızı da küçük inci boncuklardan kullanacağım. Çok küçük olmayan inci boncuklardan, bir numara büyük olanından. Evet, model bu şekilde. Hayırlısıyla başlayalım isterseniz. Şimdi modelimizi sıfırdan başlayacağız. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Çok büyük değil ama çok da küçük olmayan bir örümcek oluşturacağız. İlmeğimi uzattım. Arasından geçiriyoruz. Ve bir örümcek oluşturmuş olduk. Şimdi başını iki kere doluyorum. bir, iki ve üçüncü tığ battısına batıyorum. Burada önce bir tanesini, sonra ikisini, sonra ikisini ve ikisini alarak bir uzun trabzan oluşturmuş oldum. Buraya üç tane boncuğumu koyuyorum. Boncuklarımız geri gitmiş. Evet. Şimdi üç tane boncuğumuzu şöyle hepsini bir seferde topluyorum. Şimdi hafiften yana kaydırıyorum ve bu aşağıya inerken şöyle hem katlayayım modelini aşağıya inerken trabzonumuzu, sık iğnemizi yapacağız üzerine trabzanımızı. Buraya yedi tane sık iğne yapıyoruz. Bir olduydu. Şöyle iki, üç, beş, altı ve yedi. yedi tane yaptıktan sonra aynı yere tekrar bir daha giriyoruz. Evet, ilk şeyimiz bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz yine. İlmeğimi yine aynı şekilde yakın uzatıyorum. Tekrar bir örümcek yapacağım. Bir örümcek yaptıktan sonra iki kere başını doluyorum. bir, iki ve üçüncü tığ battısına batıyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, iki, iki de çıkıyorum. Bu şekilde. Şimdi bu ikincisine boncuklardan koymuyoruz. beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde. Şimdi arka yüzünü döndürüyorum. Bu boncuklu olan kısmımızın bir tanesini, yani üç tanenin şu ara kısmından giriyorum. Boşluktan giriyorum. Şöyle göstereyim. Boşluktan girdikten sonra kapatıyorum. dört tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört. Ön yüzünü döndürdüm modelimizin. Şimdi ön yüzümüzü şu kısmımıza, bu beş tane zincirlik olan kısmımıza dört tane zincir çekip batacağız dört sefer. dört zincirimi çekmiştim. Battım. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Batıyorum. iki oldu. iki, üç, dört zincir çektim. Battım. üç, bir tane daha yapıyorum. iki, üç, dört. Evet. Bu beşlikleri dört tane yaptıktan sonra aşağıya inmek için de burada yaptığımız gibi yedi tane sık iğnemizi yapıyoruz. Devam ederek bir, iki, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane yaptıktan sonra aynı yere tekrar bir daha batarak dibine sekizinci yapmış olduk. Bakın bu şekilde modelimiz bitmiş oldu. Bir tane daha yapalım isterseniz tam anlaşılır gibi olsun. Şimdi ilmeğimi uzattım. Çok küçük olmayan, çok da büyük olmayan bir ilmek yaptım. Şöyle pardon, takıldı. Evet. Şimdi iki kere başını doluyorum tığımın. bir, iki, üçüncü tığ battısına batıyorum. Buradan bir, iki, iki, iki de çıkıyorum. Bu şekilde. Şimdi üç tane boncuk koyuyoruz araya. üç boncuğumuzu şöyle bir kapattık. Yana kaydırıyorum. Ve aşağı inmek için de şuraya yedi tane sık iğnemi yapıyorum. bir, şöyle katlayayım tekrar yine. iki, üç, beş, altı, bir tane daha yapalım. yedi. yedi tane yaptıktan sonra aynı yere bir kere daha batıyoruz. sekizinciyi. Şimdi tekrar bir tane daha yapalım, ilmeğimizi uzatıyoruz. Kapattık. İki kere yine başını doluyoruz. bir, iki ve üçüncü tığ battısına battım. bir, iki, iki ve iki de çıkıyorum. Şimdi bir boncuklu yapmış olduk. Bir tane de boncuksuz yapmış olduk. Buraya beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Arka yüzüne döndürdüm. Bu üç tane olanın bir tanesinin arasından giriyorum, kapatıyorum. Diğer iki tanesi de açıkta kalmış oluyor. Şu şekilde. dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Ön yüzüne döndürdüm. Bu beş tane olan kısmımıza da dört zincirlerimizi batacağız. dört tane. bir oldu. iki, üç, dört. iki oldu. üç. Bir tane daha yapalım. iki, üç, dört zincir. Evet. Şimdi dört tane yaptıktan sonra aşağıya inmek için de şuraya yedi tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, altı ve yedi. yedi tane yaptıktan sonra dibine bir kez daha yapıyoruz. Bir tane de ipimi kesmek için kullanacağım. Bunu ayırdım. Evet. Şimdi modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi gerçekten çok kolay ve çok zevkli bir model. Her tülbente de, her renge de yakışacak bir model arkadaşlar. Evet, bir modelimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.